Bundan sonra atölyemizde yaptığımız fikirleri, projeleri, icatları, tamirleri, artık neler yapıyorsak. Bu atölyeyi inşa edeli yaklaşık bir buçuk yıl falan oldu. Sürekli değişime uğruyor tabii ki. Gelen malzemeler oluyor, giden malzemeler oluyor. Bugün printerımıza bakım yapacağız. Birçok kişinin evine aldığı, olmazsa olmaz, benim hatta elim ayağım gibi olan printerlar. Bunların yani zamanla bakıma ihtiyacı var ve bu bakımlarını yapmamız gerek. Şimdi bunun bakımını nasıl yapacağız? Hep birlikte izleyelim. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini de bu videoda söyleyeceğim. Bu üç boyutlu yazıcıların bakımlarını periyodik olarak düzgün bir şekilde yapmazsak bizi biraz üzebiliyorlar. Uzun zamandır bakımını yapamamıştım. Bayağı da etrafı pislendi. Biraz ilgiye ihtiyacı var. Şimdi biz ona ilgi gösterelim ki yarın bir gün baskı alırken o da bizi üzmesin, değil mi? Üstündeki kolay sökülebilir parçaları sökeceğiz. Tabloyu sökerken soketlere tabii ki dikkat ediyoruz. Dikkatli bir şekilde tablomuzun üzerinde bulunan soketleri dikkatli bir şekilde söküyoruz. <clears throat> Tablomuz eğer kolay sökülebiliyorsa tabii makineden makineye fark eder. Ona da dikkatli bir şekilde tablamızı çıkarttık. Altında biriken baskı pisliklerini temizlemek için tablayı birazcık milimden yukarı doğru çevirerek kaldırıyorum. Tabii filamentimizi de normalde ısıtıp içinden almalıyız ama ısıtmayı beklemek istemediğim için filamenti kesiyorum. Tabii birazcık pay bıraktım. Baskı pisliklerini temizlemek için süpürge kullanacağız. Bu bir sanayi dükkanında ve kompresör ulaşım imkanınız varsa hava tabancası ile de temizleyebilirsiniz. Ve ayrıca benim makinenin üzerindeki şu ekstradan kablo dikkatinizi çekmiş olabilir. Bu makineler zamanla çalışarak bu kısım hareketli olduğundan dolayı buradaki kablo zamanla aşınıyor ve içeriden bazı kopmalar yaşıyor. Bu yüzden de kabloyu değiştirmeniz gerekebiliyor. Fakat bu Zortrax'ın e, kablosu çok pahalı olduğu için alternatif bir yol olarak içerideki kablolardan hepsini teker teker ölçüp temassızlık olan, yani kopuk olan kabloyu buldum ve ekstra dışarıdan bir bağlantı yaparak tekrardan bu kablonun çalışır hale gelmesini sağladım. Bu nemli bezi makinamızın E, metal hareket aksamlarına ve elektronik parçalarına sürmüyoruz arkadaşlar. Yani bazı metal parçalar paslanmaz olmayabilir. Üzerinde pas yaratabilir ıslaklığından dolayı. Daha çok böyle boyalı kısımları, silinebilir dış görünüşteki kalan kısımlarını bu nemli bezle temizliyoruz. Şimdi tepesinde millerin üzerindeki bakın yağlı kısımları, tozlu, zaman zaman zamanla birikmiş pislikleri temizliyoruz. İlk önce kaba pisliğini alalım her köşenin. Birazdan komple sileceğiz ve bu kabasını aldıktan sonra komplesini silelim ki buradaki kaba pislik etrafa dağılmasın. İlk önce şu kaba birikeni alalım. Ayrıca bu başlığı oynatırken çok hızlı hareket ettirmemeye dikkat edin. Çok hızlı hareket ettirdiğinizde tersine etkimeyle elektrik üretiyor ve bazı makinalara zarar verebilir bu. Şimdi yapmamız gereken ise makinenin üzerindeki bütün vidaları kontrol etmek. Gevşeyen bir yer var mı? Ona bakacağız. Aynı zamanda sıkılıklarını kontrol edeceğiz. Zaten arkadaşlar silerken elinize gelmesi lazım. Bu boşluk yapan yerleri bilmeniz lazım. Zaten belli yerler zamanla gevşeme yapıyor. Bunu da makinenizi tanıdıkça öğreneceksinizdir. Ben yine de bütün oynar aksamları, gevşeyebilecek yerleri tek tek kontrol ediyorum. Kontrol ettik ve hepsini sıkıladık. Şimdi nozul hotendimizde bazı pislikler oluşuyor. Ona da ince bir zımparayla temiz gözükmesi için. Nozulunuzu ara sıra istendikçe değiştirebilirsiniz veya temizleyebilirsiniz. Daha temiz baskı almanızı sağlar. Az önce yağını temizlediğimiz yerleri tekrar yağlamamız gerek. Bunu V D kırk yardımıyla veya ben Würth'ün sıvı gresini kullanıyorum. Tutunma özellikli, basınca dayanıklı, kalıcı yağlama maddesi olarak geçiyor. Siz de bu tarz şeylerle tekrardan yağlayabilirsiniz. Tekrar yağlarken bu püskürtme sırasında etrafa sıçramaması için bir müsvedde kağıt alıyorum. Çok çok az minik minik sıkarsanız bu yeterli olacaktır zaten.
Böyle nazikçe makinenizi yağladıktan sonra birazcık yağı yedirirseniz sonrasında da kenarda kalan fazla yağları görebilirsiniz. Onları da bir peçete yardımıyla alıyoruz ki pislik toplamasın. Fazla yağları zaten rulmanlar gidebildiği en dip noktaya bırakacaktır. Şimdi en önemli kısımlardan biri olan tablamızı temizleyeceğiz. Tablalar <clears throat> tablalar makineden makineye farklılık gösterir arkadaşlar. Kimi delikli, kimi cam, kimi bant şeklinde vesaire. Benim tablam delikli bir tabla. Bunu temizlerken detaylı temizliğe şu an girmeyeceğim. Detaylı temizlersem elime bir Dremel'le sıfır nokta sekiz matkap alıp tek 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 deliklerini tekrardan açıyorum. Ki bu kadar detaya da gerek her zaman yok. Onu da senede iki senede bir falan yapıyorum. Şu anda yapışsın diye ara sıra pirit kullanıyoruz ya hani tablolarımıza. Piritler leke bırakıyor. Aynı zamanda da ilet-, iletkenliğini bozuyor. Şey, bu tabla otokalibrasyonu olan bir tabla. Zamanla tabii aşınmaya uğruyor. Bazı çarpmalar yaşıyor, deliniyor. Ben de bu yüzden ortasına alüminyum bant yapıştırıyorum ki tekrar tekrar kullanabileyim. Yoksa bu tablanın ömrü neredeyse bitti bitecek. Ben bir şekilde ayakta tutuyorum çünkü <laughs> Zortrax'ın yedek parçaları dolar bazında olduğu için gerçekten çok pahalı. Şimdi bu tablayı güzelce kazıyacağız. Evet arkadaşlar, printerımızın bakımı ve temizliğini hallettik. Artık pırıl pırıl çok güzel bir şekilde baskı vermeye hazır bir makinamız var. Emin olun bakım yaptıktan sonra baskı kalitenizin değiştiğini fark edeceksinizdir. Bakımın nasıl yapıldığını ve dikkat etmeniz gereken hususları ben size bu videoda anlattım. Evinizde printerınız varsa bakımını yapmayı unutmayın. İhmal etmeyin, yoksa sizi biraz üzer. Baskı kalitesi açısından da üzer. Baskıya başlama açısından da üzer. Makinamızı açtığımız zaman ilk yapmamız gereken şey tablo kalibrasyonudur. Tablo kalibrasyonunu da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Zortrax ile alakalı sorularınız varsa yorumlarda sizi bekliyorum arkadaşlar. Çok yakında Zortrax'ın programının arayüzünün nasıl kullanıldığını, baskının nasıl başlatıldığını dair anlattığım videolar yayınlanacaktır. Takipte kalın. Eksik veya unuttuğum bir yer varsa affedin, yorumlarda siz beni tamamlayın. Tabii ki olabilir. Bildiğim bilgileri size aktardım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni atölye videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.